Merhaba dostlarım. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben bu küçükbaş hayvancılığa başlamadan önce tavuk yetiştirici, yumurta tavuğu yetiştiriciliği yapıyordum. üç yüz üç yüz elli tane tavuğum vardı. Tabii ben e, bırakmak zorunda kaldım. Bırakma sebebim ise kavuşamamaktı. İki işi birden yürütemiyordum. Hem hastane hem tavuklar. Yumurta siparişleri oluyordu. Yumurtaları götüremiyordum. Böyle sıkıntılar yaşıyorduk. Ondan önce e, biz şöyle bin tavuk üzerinden hesaplama yapacağız. Ama bin tavuk üzerinden hesaplama yapacağız. Bundaki maliyetler önemli. Nasıl maliyetlerimiz var? E, yer, kira, ayrıca kümes maliyeti. Bunların hepsi bir maliyet. Bunlar için de elinizde bir miktar paranız olması gerekiyor. Yani parasız bu işi yapamazsınız başlamak için. Onun için ayrı bir video çekeceğiz. Şimdi ben size genel olarak bu işin yapılıp yapılamayacağı hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu işi ben bir kez hesaplasam bile ne yapacak kişi kesinlikle nasibini aradığından dolayı önerim yüz kez hesaplasın. Gerekirse üç yüz kez hesaplasın ama hesabını yapsın. Çünkü herkes nasibini arıyor. Biz de nasibimizi arıyoruz. Görüyorsunuz hayvanlarımızla uğraşıyoruz. Hastaneyle uğraşıyoruz. Ayrıca küçükbaş hayvanla uğraşıyoruz. Yani nasipte nasibimizi hesabınızı iyi yapmanız gerekiyor. Çünkü burada hepimiz evimizi besliyoruz. Elimize bakan çocuklarımız var. Ailemiz var. Küçüklerimiz var, büyüklerimiz var. Ondan dolayı hesaba dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca şu an gezen yumurta tavukçuluğuna para kazandırır mı derseniz koronavirüsü olduğu sürece girmeyin. Çünkü biliyorsunuz ki yurt dışı şeyler iptal oldu. Kapılar kapandı komple. Yumurtalar tamam iş pas, piyasaya döndü. İş piyasaya dönünce de yedi sekiz liraya kadar kolisinin yumurtanın düştüğünü görüyorsunuz. Onda da siz yedi sekiz lira yumurta satırken siz yirmi beş liraya sattığınızda diyorlar ki ya nasıl iş? Adamlar da haklı, insanlar da haklı. Ama e, sonuçta burada bir maliyet var. Sonuçta herkes bir e, ihtiyacını karşılaması için para kazanması gerekiyor. Biri tavukçuluk yapar, biri farklı bir şey yapar, biri farklı bir şey yapar. Ama bu dönemde girilmesini önermiyorum. Genel olarak onu söyleyebilirim. Ama hesabımıza gelirsek şöyle diyelim. Gezen tavuk yumurtacılığı para kazandırır mı? Biz bunu bin tavuk üzerinden hesaplamamızı yapacağız. bin tavuk üzerinden hesaplama yaptığım, yaparsak sonuçta bizim iki iklimi yaşıyoruz. Yaz ve kış şeklinde. Bazı ılıman bölgeler daha az kışın etkileniyor ama bizim Doğu Anadolu bölgesi özellikle çok sıkıntı yaşıyor o konuda. sekiz ay, biz bunu sekiz ay ve dört ay şeklinde aldık. sekiz ay tavuklarımızın yüzde seksen randımanla, dört ay ise yüzde elli randımanla hesaplayacağız. Biz buradaki yaptığımız hesap on iki aylık gelirimizi hesaplayacağız. Ondan sonra aylığa böleceğiz. Öyle yap- düşünüyoruz. Burada videoya baş, şeye başlamadan önce Anlatmaya başlamadan önce şunu da anlatayım. Bu tavuk piyasasında çok sıkıntılı insanlar var. Nasıl sıkıntılı insanlar? Size on yedi on sekiz haftalık hayvan diye getiriyorlar on dört on beş haftalık hayvanları. Bu sefer siz sonuçta yumurtlamasını bekliyorsunuz ki kazanç sağlayasınız. Hayvan zayıflıyor, geri kilo alıyor, geri toparladım diyene kadar iki ay geçiyor. Halbuki sana getirmeden önce diyor ki yirmi güne yumurtanın başlayacak. Ama yumurtlama başlamıyor. Bilginiz olsun. üç lira beş lira eksik verip de e, yumurtaya başlamamış hayvan almaktansa beş lira fazla verip kılavuz yumurtaya başlamış hayvanlardan almanızı öneririm. Çünkü o hayvanlar size kazanç sağlayacaktır. Tabi bu ilk yumurtaları biraz küçük olduğu için piyasa fiyatı da düşecektir. Ee, ilk yumurtaları biraz daha pastanelerdir, çevre yerlerdir. Öyle vereceksiniz. Biraz daha ucuza vermek zorunda kalacaksınız. Ucuza verdiğinizden dolayı da tabi cepten gidecek. Yani hiç olmazsa bir dört beş ay cebinizden yiyecek. Ama bir tavuğun değiştirme mesela iki buçuk yıl, üç yıla kadar besleyebiliyorsunuz. üç yıla kadar da kazanç sağlayacak ama beş ayınızı cebinizden yiyecek. Onun için belirli bir miktar para olmadan kesinlikle girmeyin bu işe. Orada pat diye para kazanamazsınız. Doğru, yumurta, tavuklar yumurtaya başladığı zaman günlük canlı para akışı olur ama ondan önce yumurtaya başlayana kadar cepten yiyecek. Onu bilginiz olsun. Biz sekiz ayda yüzde seksen randıman ile günlük bin tavuktan sekiz yüz yumurta alırız. sekiz ayda toplam yüz doksan iki bin adet yumurta alırız. Yani yüz doksan iki bin tane yumurta alırız. dört ayda yüzde elli randıman ile beş yüz yumurta günlük alınır. dört ayda toplam altmış bin yumurta alınır. altmış bin, yüz doksan iki bin daha. Yani biz senede iki yüz elli iki bin yumurta alırız. Biliyorsunuz ki bir kolide otuz adet var. Ve toplam sekiz bin dört yüz koli senelik yumurta getirisi olur tahmini. Bu bir aşağı da olabilir, yüz aşağı da olabilir, yüz yukarı da olabilir, iki yüz aşağı da olabilir, iki yüz yukarı da olabilir. Ama bizimkinde sekiz bin dört yüz koli eder toplam. Biz koli fiyatını elden satmayıp da toptancı yani dükkanlara verdiğimizde kolisini minimum on yedi on sekiz liralardan veririz. Ama elden sattığımızda yirmi beş, yirmi üç, yirmi dört bu civarlara veririz. Onun için e, ne kadar elden müşteri edersek bizim için o kadar karlıdır. Biz bunu kazancımızı koli fiyatını on sekiz T L üzerinden hesaplamasını yapalım. on sekiz T L üzerinden hesaplama yaptığımızda sekiz bin dört yüz koli senede alıyorduk. on sekize çarptığımızda yüz elli bir bin T L eder. Yani bizim senelik kazancımız yüz elli bir bin T L eder. yüz elli bir bin T L senelik kazancımız var ise tabi bu hayvanların gideri de olacak. Yiyecek, veteriner ücreti, elektriğidir, kışın ısınma ücretidir, bunları da hesaplarsak. Bir hayvan, benim beslediğim atak cinsi günde yüz gram yemiyordu. Bin hayvan ise günde yüz kilogram yem yer. Tavukçulukta yemlerin ellişer kilo olduğundan dolayı günde iki torba yem yer. Şu an yem piyasası yüz beşi de var, yüze de var, seksen, doksana da var, doksan beşe de var. Tabii ne kadar toplu alırsanız fiyat o kadar düşüyor. Biz bunu yüz T L üzerinden hesaplarsak yani günlük hayvan iki yüz T L'lik yem yiyecek.
on iki aylık hayvanın gideri ise yetmiş iki bin T L'lik bizden yem yiyecek hayvan. yetmiş iki bin T L'lik yem yediğine göre tabi bunun veteriner giderleri de olacak. Veteriner giderleri nasıl? Hayvanların e, tavuklarda küçükbaş, e, küçükbaş diyorum, kümes hayvanlarında hastalık daha çabuk bulaşır ve bir hastalık girdiğinde tamamını götürür derler. Bunda gayet haklılar. Çok şükür ben öyle bir üç sene boyunca baktım öyle bir hastalıkla karşılaşmadım. Ama çok veterinere de ihtiyaç duymuyorsunuz. Çünkü ilaçları, belirli ilaçları var. O ilaçlar da genelde bin dozluk ve e, en maksimum yüz lira tarzında düşünün. Benimki hep öyleydi. Çoğunlukla veba aşısını yapıyorduk zaten. Ben veteriner giderine beş bin T L yazdım. Elektrik, su, e, yakıt giderine ise senelik on bin T L. Yakıt gideri ise şundan söylüyorum. E, kışın sonuçta bir dört ay hayvanların içerisini biraz sıcak tutmamız gerekiyor. Onun için de soba kurabiliriz veya farklı bir elektrik ısıtıcılarla, klimalarla sağlayabiliriz. Ondan dolayı da onun da gideriyle beraber yazdık. Toplam masrafımız bizim yem masrafı ve veteriner, elektrik, su, ıvır zıvırla seksen yedi bin T L giderimiz var. Gelirimiz yüz elli bir bin T L'ydi. Giderimiz seksen yedi bin T L. Yıllık kazancımız altmış dört bin T L'dir. Yıllık kazancımız altmış dört bin T L ise aylık kazancımız beş bin üç yüz otuz üç liradır. Yani biz bunu beş bin üç yüz otuz üç olmasın beş bin lira olsun, dört bin beş yüz lira olsun, o tarzda da düşünebilirsiniz. Çünkü buradaki hesabımızı ne kadar doğru da yapsak çarşıya uymayabiliyor, onu söyleyebiliriz. Ama eğer ki girecekseniz, masraf yaptıysanız ben size bin hayvan değil de bunu iki bin hayvan öneririm. iki bin hayvana da bakabilirsiniz. iki bin hayvana baktığınızda zaten geliriniz aylık on bin altı yüz liraya denk gelir. Tabi bundan önce birikiminiz olması gerekiyor. Birikiminiz olmadığı sürece kesinlikle yapamazsınız. Evet dostlarım, benim anlatacağım bu kadardı. Devamda videolarımda da göreceksiniz. Ahır ne kadar yapılır? Tavuk kümesi ne kadar mal olur? Küçükbaş hayvancılıkta ahır ne kadar mal olur? Yer kaç dönüm yer olması gerekir? Bunlarla ilgili ayrıntılı videoların devamı gelecek. Kanalıma abone olarak beni destekleyiniz ve takipte kalınız. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.